Oyun alanları çocuklar için, hatta bazıları büyükler için bile vazgeçilmez eğlence yerleri olabiliyor. Günümüzde ne kadar sık tercih edildikleri tartışılsa da dünya üzerinde gerçekten görmek isteyeceğiniz oyun alanları mevcut. İşte biz de sizler için en büyüleyici oyun alanlarını derledik. İyi seyirler. Neptün Parkı. Neptün Parkı Amerika'nın Utah eyaletinde bulunmaktadır. Park içerisinde çocukların tırmanması için bulunan iplerden oluşan devasa bir piramit içermektedir. Piramit neredeyse on metre uzunluğundadır ki bu da iki katlı bir evin uzunluğuna eşdeğer. Piramidin dış katmanı metalden, iç tarafı ise iplerden oluşmaktadır. Bu ipler sayesinde çocuklar herhangi bir düşme durumunda zarar görmüyor. Swarovski Kristal Dünyası. Çoğu çocuk Avustralya'daki kristal şirketini ziyaret ettiğinde Swarovski'nin tarihini pek umursamıyor. Yani çocukları sıkıcı bir müzeye götürmek onlar için pek ilgi çekici olmayabiliyor. Ama bu sıkıcı tura katlandıklarında sonunda mutlu bir sürpriz onları bekliyor olacak. Çünkü müze turun sonunda dört kat uzunluğundaki bir oyun kulesine sahip. Bu oyun kulesinin içerisinde tırmanma duvarları, ipler, trambolinler ve daha bir sürü eğlenceli şeyler bulunabiliyor. Kulenin manzarasını hesaba bile katmıyoruz. Hatta yetişkinler bile bu oyun alanında vakit geçirebiliyor. Macquarie Nehri çeşitli oyun alanı. Avustralya'da bulunan bu eğlence parkı engelli engelsiz tüm çocukların eğlenmesi için detaylıca üretilmiş. Tekerlekli sandalye kullanmak zorunda olanlardan görme bozukluğuna sahip olan çocuklara kadar tüm herkesin eğlenebilmesi için farklı bölümler mevcut. Bu oyun alanında tırmanma yerleri, kayma halatı ve on metre uzunluğundaki dönen kaydırağa kadar her şey neredeyse mevcut. Ayrıca tekerlekli sandalye kullanan çocuklar için tutunarak oynayabilecekleri oyuncaklar, oyun botları ve müzikal oyuncaklar da mevcut. Burası içerdiği oyuncaklar sayesinde Avustralya'daki en popüler oyun alanlarından birisi. Hayal Gücü Oyun Alanı. Bu oyun alanı mimar David Rockwell tarafından tasarlanmıştır. Burada çocukların etrafta amaçsızca koşması ve tırmanmasından ziyade hayal güçlerini kullanmaları da sağlanmaya çalışılmıştır. Çocuklar burada kum, su ve küpler kullanarak bir şeyler yaratıyor ve onlarla oynuyorlar. Su alanları bu oyun yerlerinde çok popüler olsa da çocukların asıl sevdiği oyuncaklar küplerden oluşuyor. Bu oyun alanı çocuklara hayal güçleriyle bir şeyler yapmalarını sağlayan tek oyun alanıdır. Nagasaki Okulu.
Japonya'daki Nagasaki Okulu dünyadaki en farklı oyun alanlarından birisidir. Bu oyun alanı Mimar Hibino Sekai tarafından inşa edilmiştir. Bu okul çatı katına inşa edilmiş ve çocuklar bir alt kattaki oyun alanına inmek için merdiven yerine tırmanma ağı kullanıyorlar. Tırmanma ağını kullanmak istemeyen çocuklar için de itfaiyecilerin kullandığı borulardan eklemişler. Gayet eğlenceli duruyor. Harry Thomas Oyun Alanı. Amerika'nın Washington başkentinde bulunan bu park, dünyanın ilk ve tek matematik planlı parkıdır. Parkın dizaynı ve tasarımı Fibonacci'nin matematik numaralandırma sisteminden esinlenerek yapılmıştır. Bu oyun alanında kullanılan malzemelerin şekli de Fibonacci'nin sarmal yapısından esinlenilmiştir. Bu durumda bu oyun parkını en eşsiz oyun parklarından birisi yapıyor. Keşif Ormanı Oyun Alanı. Amerika'daki Memphis, Tennessee ormanının içine kurulmuş olan bu park, James Corner Alan Operasyonları şirketi tarafınca tasarlanmıştır. Şirketin tasarımcıları bir grup çocukla oturmuş, çocuklara nasıl bir oyun parkı istediklerini sormuşlar. Çıkan sonuçlara göre bu park tasarlanmış. Sonuç olarak oyun parkı yuva olarak adlandırılmış dört ana bölümden oluşuyor. Her yuvada tırmanmak, kaymak, kumda oynamak ya da ağaç evde oynamak gibi yapabilecek bir şeyler bulmak mevcut. Eğlenebilmek tamamıyla çocuklara kalmış. Parkta ne kadar zaman geçirirseniz o kadar yeni şeyler keşfedebiliyorsunuz. Ayrıca her yuvayı birbirine bağlayan geçit alanı da mevcut. Mağara Parkı. Bu oyun alanının kurulduğu yer gerçekten de çok garip. Eskiden bir yeraltı mağarası olan bu yeri bir oyun alanına çevirmişler. Bugünlerde içi birbirlerine bağlı trambolinler ve zıplayan ağlardan oluşan bu eski mağara en çok tercih edilen oyun alanlarından birisi. En yüksek alanı yerden elli dört metre uzunlukta olan bu park maalesef çok küçük çocuklar için pek de uygun değil. üç ile altı yaş arasındaki çocuklar için ayrı bir bölümü olan bu parkta yetişkinler de çocuklar gibi eğlenebiliyor. Şehir Müzesi. Burası dünyadaki en ilgi çekici yerlerden birisidir. Saint Louis'teki Şehir Müzesi gerçekten de büyüleyici bir oyun alanına sahip. Öncelikle şunu söylemek gerekiyor. Burası gerçekten de çok büyük. Çocukların oynaması için devasa büyüklükte bir ağaç ev bulunuyor. Bu ağaç ev on katlı ve içerisinde de kaydırak mevcut. Böylelikle çocuklar çatı katından bodrum katına kadar kayarak inebiliyor. Binanın dışında çatıya kurulmuş on metrelik bir dönme dolap mevcut. Ayrıca burada çocukların içinde zaman geçirebileceği ve tırmanabileceği eski uçaklar da var. Paris Trambolin Köprüsü. Bu gördüğünüz yer yalnızca bir oyun alanı değil, aynı zamanda bir köprü. İnsanlar bu köprüyü geleceğin mimarisi olarak tanımlıyor. Ziyaretçiler merdivenden çıktıktan sonra trambolinde zıplayarak karşıya geçebiliyor. Karşıya geçtikten sonra isterlerse geriye kadar tekrar zıplayabiliyorlar. Gerçekten trambolinleri seven herkes için mükemmel bir yer.
Diğer videolarımızı izlemek istiyorsanız ekranda size önerdiğimiz videoları tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.